Bir insan ömrünü
Samanla geldim ben buraya Kaman'a. Bir, ara, bir kamyon samanla geldim, koçu boyudu. Hiçbir şeyim yoktu. Bunlar sonradan oldu, ancak ilgi bir eşya mı vardı? Tek olmazsa olmaydı, canım sağ olaydı da. Hastayım, her taraflarım ağrıyor. Keşke o duraydı ben gidelim ya, ikimiz bir gideydik.
Niye niye öyle diyorsun canım?
O da çok onun bunun umurunu çekti. Çok şey davar güttü, koy bekçisi durdu, kır bekçisi durdu. Davar güttü ama ben koyun sığırlarının arkasından bok topladım. Hiçbir şeysi yoktu.
Esoca'dan geldin değil mi?
He, neyse hocalıydım. Uşaklar küçük küçüğüydü. Üç oğlanla gel, gel kucağımda getirdim, yürümüyordu. Öteki daha küçük de burada oldu. O şeyde lokanta çalıştırıyor. Sanayide küçük. Bilmiyorum ki, okumuşluğum yok yine bileyim. Bizim yerimize ölenlerin adını koymuşlar. Babam geldi. O zaman Kırşehir'indeymiş nüfus. Araba yokmuş, bir şey yokmuş. O ölenlerin adını bize koymuşlar. Okula bile almadılar, yaşları büyük diye.
He.
Hiç olmazsa okusaydık, azıcık ağadan karadan anlasaydık, gittiğimiz geldiğimiz yolu bilseydik.
Hiç mi okutmadılar seni?
Yok, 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 hiç yok. Hiç olmazsa kötü beşten baylı, üçten baylı çıksaydı. O da yok, o da yok. E, dediğim zaman da oluyordu, olmadık değil, oluyordu da ne olur, işlerini göre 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 ne olacak? E, buraları görüyorum, başka işim yok. Ne işim? Bahçenin işi, buranın işi, başka iş yok. Öyleymiş işte. O da aynı hocam, ben de hocalıyım. Onun karısı vardı, abim öldü, ben heriften geldikten sonra ben çıktım, gelmedim. Avrat yerine verdiydi babam beni. Bir sene mi durdum, ne durdum, oradan çıktım geldim. Geri getirdiler beni. Abim askerdeydi o zaman.
He.
E, işte öyle.
Ondan da amcamla evlendiniz.
E, ondan sonra da o, o Allah nasip etti işte, onunla evlendik. Onun da bir şeysi yok. Koy okulunda çalışıyordu. Bir şeyden, çocukların babalarından alıyorlardı parayı. Bunlara vermek için.
Eskiden öyleydi değil mi?
He, bu Karacaoğlu'nun Mevlüt'tür işte, amcamız olur. Buraya geldi, o, o köyde de okuldaydı, öğretmeniydi. Ondan sonra buraya geldi. Buradan işte bizimki davar gidiyordu. Adam alacaklarmış. Geldi, böyle böyle etti, kitap getirdi. Sen şunu oku. Adam alacaklardı, ben seni oraya aldırırım dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Aldırdı. O da gitti, bu da gitti. İşte ben kaldım yalnız.
Gençlik iyiydi. Gençlikte yorulmazdım, gitmezdim. Haftalarca ekmeklere giderdim. Çocuklar sanayide çalışırlardı ya dedi. Akşam geldim miydi onların çamaşırlarını yıkardım. Kendilerini yıkarlardım. Sabahın kor yine ekmeğe giderdim. Haftalarca ekmeğe gittim. Onlarla büyüttüydüm, iyinde olmadı işte. Evlendikten sonra gayrı ana baba bitiyor. Vay oğlum vay vay vay.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Oğlum aradı mıydı açarım şunu.
Öyle mi? Ha oradan mı açıyorsun?
Kim açarsa ararsa arasın, telefon çaldı mıydı şuraya basarım çıkar. Ben arayamam da. Bir tek işte Coşkun'la bayram işi yaparım. Şuradan ayarladılar. Şuraya basarsan bay, şey, Coşkun çıkıyor. Şuraya basarsan bayram çıkıyor. Ondan kalanını geceden giderdim ekmeğe de sonra pişirmeye çıktım. Pişirirdim. Hem pişiririm hem giderdim.
Ederim değil mi? Önceden gece gündüz ederlerdi biliyor musun? Üç tahtayla dört tahtayla.
Dörtte, beşi, üçte, üç buçukta giderdik ekmeğe gece. Akşama kadar giderdik. Dört tahtayla, beş tahtayla. Saçkı toplayacağız. Adama veriyor parayı, adama verene kadar ekmeğe verek diyorlar.
Değil mi? Şimdi etmiyorlar doğru.
Ee, e, köylüler de öyle. Bizim köy de buradan götürüyor ekmeği. İt, itiyorum e, bu sene az oldu. Yağmur çok yağdı ya. Turşumu kuruyordum, salçamı kaynatıyordum. Bu sene salça kaynatamadım. Var salçam da turşu kurdum. Yememize gitti.
Bahçe değil mi?
E, bahçeden. Oyalanıyorum işte. Başka iş yok. Ne oluyor? O sanıyorum oyalanıyorum. Ördüm onları da ördüm de. Onlara çok oldu. Onları giderken ördüm. Bunları biz kendimiz yaptık oğlum, kendimiz yaptık. Kerpiç kestik evine ikimiz. Ama neler çektim, neler çektim. Kocayacak, Allah yardım yok kocadım.
Ama hindikiler de iyi de hindikiler de anlaşıyorlar. Birbirlerine gidiyorlar da. Bir ay sonra, iki ay sonra, altı ay sonra geri ayrılıyor. Geri ayrılıyor. Evvel ayrılmak var mıydı? Aynı öyleydi işte. Bilene kadar çekiyordum. Çocukların bilene bizim istediğimizi aldı. İlla bizim, onların arkadaşları hiç yoktu ki. Hiç yoktu vallahi. Biz ne dediysek he dediler onlar.
Bir insan ömrünü neye vermek?
Kaman Medya, sizin sayfanız.